Bu caminin imamı şöyle bir çağrıda bulundu, açıklama yaptı. Şimdi anayasa tartışmaları var yeniden. Bilmiyorum takip ediyor musunuz?
Evet.
Anayasa değiştirilsin vesaire. Bu imam şöyle bir çağrıda bulundu. Dedi ki Türkiye yeniden 21-24 anayasasına geri dönsün. Orada devletin dini İslam'dı. Laiklik yoktu. Cumhuriyet fabrika ayarlarına geri dönsün dedi. Siz ne düşünürsünüz bu açıklamayla ilgili?
Ben Cumhuriyet'ten başka hiçbir şey düşünmüyorum. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nden başka hiçbir yönetim istemiyorum abi. Düşünmüyoruz.
İslam'la yönetilen ülkelerin halini görüyoruz. Cumhuriyetle yönetilen ülkelerin de halini görüyoruz. Biz cumhuriyetle yönetilmek istiyoruz kardeşim. 1921 Anayasasıyla değil.
Türkiye'de laik devlet düzenini kaldırmaya yönelik bir hareket oldu mu? Bunu görebiliyor musunuz?
Oluyor.
Böyle bir şey var mı?
Oluyor. Devamlı yapmaya çalışıyorlar.
Daha ne olacak ya?
Gel amca. Gel sana soralım.
Daha ne olacak?
Ne oldu amca?
Komple yaptıkları laikliği kaldırmak. Şimdi tek kişiyle yönetim olmaz. Meclisi kuracaklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışacak. Eski düzen gideceğiz Atatürk Cumhuriyeti'yle.
Yani Türkiye'de din devleti anlayışını ve halifeliği tekrar geri getirme.
Yok abicim. Mollalarla olmaz bu işler ya. Bıraksınlar bunu. Bu anayasayı değiştirecekler. Bu anayasayı kim yaptı? Ben yapmadım. Bunlar yaptı. Bugün hala niye değiştirmeyi istiyor? Hata yaptığı hataları tek tek yine o yetkileri kazanıp milletin tepesine çökmek için. Cumhuriyetle alakası yok bunların.
Neyle alakası var?
Ya bu krallığı istiyor. Her şeyi ben yapayım, ben yöneteyim. Bir kişi her şeyi yapamaz yani. Çok bilen çok yalındır.
Millet ne olacak peki amca?
Ziyan zebil oluyor böyle.
Ne oluyor? Yani millet ne olacak böyle bir yönetimde?
Daha ne olacak ya? Halimiz belli. Halimiz belli. Dükkan kapanmıyormuş. Şirketler kapanmıyormuş. Kimi kandırıyor? Kimin karnı tok? Şurada sor. 100 kişiden 99'u açım diyecek.
Vallahi yanlış işler. Ülkeyi bölen işler. Biz tamam İslam'ız, Müslümanız ama bir de bizim kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yarattığı bir Türkiye, laik bir cumhuriyet ve laik bir toplumumuz.
Anayasada bu yazıyor.
Anayasamızda bu yazı.
Değiştirilemez madde olduğu yazıyor.
Kesinlikle ilk dört madde zaten değiştiremiyoruz.
Evet.
Ve bununla yani Türkiye'ye iş faydası alacağını zannetmiyorum.
Yönetenler Türkiye'de laikliği, laik cumhuriyeti bozmaya çalışan adımlar yaptı mı?
Olmaz hocam, olmaz hocam.
Attı mı sizce?
Ya bozdular tabii.
Laik düzeni bozdular mı?
Çok çok ya bizim Türkiye şu anda 30-40 yıl öncesi geriye gitti şu anda.
Var mı buna yönelik örnek?
Yani 30-40 öncesi geriye gitti ve bunu biz nasıl toparız, nasıl şey yaparız onu da bilmiyorum şu anda. Yani bilemiyorum yani şu anda. Yani ve çok şeyiz yani.
Ama
Ya şu anda uzaya çıkacakmış ya aya çıkacakmış, uzaya çıkacakmış. Şey kamp şeyi var ya, böyle bir şey var mı ya? Biz şuradan heykele çıkamıyoruz ki. Kalkıp uzaya ve aya gideceğimiz söyleniyor. Yani böyle bir dünya yok yani şu anda yani. Bizim Türkiye buna şey değil yani şu anda. Kalkıyor birisi kanal yapmaya çalışıyor. Yok bilmem ne yapmaya çalışıyor. Hep bunların hepsi yok doğalgaz bulundu. Doğalgaz faturası geldi eve 450 lira sat. Hiç yakmadığına 450 lira doğalgaz parası geldi yani.
Neden bahsediyorsunuz? İnsan çarşıya çıkamıyor, pazara çıkamıyor. Kalkıyorsunuz şeye çıkıyorsunuz, aya çıkıyorsunuz. Böyle dünya yok yani. Yok.
Türkiye laiklikten çıksın devlet olarak.
Hayır, hayır, asla.
Bunu söyledi çünkü.
Hayır, bunu asla.
İhtiyaç neye ihtiyaç var peki?
Yani diyorum ya, bu şu aşamada bunun konuşulması çok manidar bence.
Neden?
Yani çünkü ülkenin gündeminde çok daha farklı şeyler var.
Sizce?
Şu an kış, yani herkes geçim derdinde. Yani laiklikten çıkmak ne demek? Yani bu söz konusu bile olamaz. Mümkün değil yani.
Neden bu açıklamaları yapıyorlardır peki sizce?
Herhalde gündemi değiştirmek.
Ya vatandaş olarak bizim şu an düşündüğümüz tek şey ekonomi. Bunlar tamamen gündem değiştirme. Son zamanlarda işte Boğaziçi'ne atanan rektör, işte yok uzaya çıkacağız gibi insanlarla böyle eğlenir tarzda söylemlerde bulunuyorlar.
İnandırıcı değil mi?
Hiç inandırıcı değil. Tamamen insanları ekonomiyi sorgulamaktan uzaklaştırmak için iktidara geldiklerinden beri, yani normalde de zaten Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlarıydı. Bunları ufak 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 böyle insanlara alıştıra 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 söylemlerle buraya kadar getirdiler. Yani kalkıp da bu tarz söylemlere girmenin artık, yani Cumhuriyet kurulmuş, yasalar belirlenmiş. 80 senedir, 100 senedir de insanlar birlik beraberlik içerisinde yaşıyorlar, ne kadar bozulmaya çalışılsa da. Ve 80 senedir de ben 44 yaşındayım. 44 senedir benim gündemim tamamıyla ekonomi.
Böyle bir çalışma var mıdır? Yani Türkiye'de laiklik siz anayasadan kaldırıp devleti İslam devleti yapıp onun dışında böyle bir devlet anlayışı koymak planı var mıdır sizce?
Ya bu amaçlarla geldikleri
Tekrar halifeliği geri getirmek.
zaten ortada. Bunu görmek gerekiyor. Çünkü hani Cumhuriyeti ve laik düzeni yıkmak için plan tabii tabii yıllardır yapıldı da bu.
Buna yönelik bir şeyler yapıldı mı sizce şu ana kadar? Yani laik düzeni yıkmaya yönelik neler yapıldı sizce?
Tabii tabii yıllardır yapıldı. Mesela işte şöyle bir örnek verebilirim.
Örnek verebilirsiniz.
Mesela toplumun Araplaştırılması.
Bu laiklik ondan sonra ve diğer konular biraz yapay konu gibi geliyor bana.
Neden?
Asıl konu bu pazar yeri. Bak şu anda vatandaşın
Ha. Gündemi değiştirmek için mi çıkarılıyor?
şu anda pazar yerindeki vatandaşlarla konuşulsun. Bu fiyatlar bir konuşulsun, tamam mı?
Siz söyleyin amca, yani nedir durum?
Önemli olan bu.
Asıl problem ekonomi mi Türkiye'de şu anda?
Ya tabii şu anda yani şu anda ben bir emekliyim. Aldığım maaşla çok zor yetişiyor, geçiniyorum.
Şu an ne kadar alıyorsunuz? Asgari ücretin altında mı?
Yok, o kadar değil ya. Ben yani var, onlar var da işte bu pazar yerindeki vatandaşlarla konuşup o konuyu konuşsanız daha iyi olacak.
Çünkü öyle alanlar var bayağı.
Yani öbür türlü bunlar yapay konular.
Tamam, şimdi
Yani laiklik şudur budur falan.
bunu da soruyoruz amca. Biz her gün başka sorular soruyoruz.
Hayır bak tamam ama yani şu anda pazar yerinde olduğuna göre sen bu vatandaşı
Peki neden böyle konular gündeme geliyordur sizce?
ya bilemiyorum o konular artık.
Ya imamın dediğinden bana ne ya ben?
Ne düşünüyorsunuz ama?
<laughs> Cumhuriyet devam etmeli.
Şimdi ben duydum da şimdi o Kelimeyi kullanmak o imama düşmez.
Duydun abi soruyu herhalde. Buyur.
Çünkü niye? İmam bir devlet memurudur. Görevi de bellidir, yetkisi de bellidir. Bir yerde ister istemez yani işte devlet dinsizdir. Mümkün değil, olmaz. Ha, şeriat devleti kuracak dersen o da olmaz.
Şöyle cevaplayayım. Ben yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değişmeyen dört temel anayasa maddesinden biri.
Şimdi zaten maddesinden biri.
Bunun kesinlikle değişmesinin mümkün olamayacağını düşünüyorum.
Zaten maddede öyle yazıyor.
Heh, evet. Ya bence çok talihsiz bir açıklama. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri var. Atatürk ilke ve inkılaplarına uygun bir şekilde davranılması gerekiyor. Ben son derece yanlış buluyorum.
Değiştirilebilir mi sizce? Yani değiştirilmeli mi ya da? Laiklik yanlış bir yaklaşım.
Değiştirilemez.
Sizin görüşünüz nedir bu konuda?
Tartışılamaz da. Benim görüşüm budur. Tartışılamaz, değiştirilemez de.
Peki Türkiye'de şu anda laik devlet düzenine, cumhuriyete yönelik deformasyon politikaları yapıldı mı? Bozuldu mu? Buna yönelik adımlar yapılıyor mu?
Halen yapılmakta.
Mesela örnek verebilir misiniz? Söyleyebileceğiniz var mı?
Her yerde var, çevrene bak.
Yani işte mesela şöyle söyleyeyim. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak görülüyor laiklik.
Ha, pek ayrı gibi değil ama.
İşte hani mesela bu ayrı gibi değil mi?
Değil.
Ne var mı mesela söyleyebileceğiniz? Ney mesela? Örnek olarak bu yapılan.
Yani genellikle bir İslam tabii ki.
Hani din mi kullanılıyor? İşte ya da öyle daha çok işte dindeki bazı uygulamalar devlet kurumlarında içine sokuluyor. İçine mi sokuluyor?
Yani din kisvesi altında kendi dediklerini yapıyorlar. Uydurmaya çalışıyorlar ama din böyle değil tabii ki yani. Gerçek İslam bu değil.
Cumhuriyet fabrika ayarlarına geri dönmeli dedi. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Şimdi o zaman zaten savaş dönemiydi ve bir anda da hilafeti kaldırıp biz laikliği getirdik diyebileceği bir konumu da yoktu zaten Atatürk'ün. Yani o döneme geri dönmek, 100 yıl geri, geri gitmek yani. Ben şu anda bir genç olarak devlet büyüklerinden beklentim biz gençlere seküler bir hukuk devleti bırakmaları. Zaten yani bir inanasım geliyor. Geçen aylarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapmıştı. Reformlar yapacağız vesaire hukuksal olarak da. Bu benim kanaatimce yeni Amerikan hükümetiyle uzlaşmak istiyorlar bir şekilde. Güzel göstermelik bir şeyler yapmak istiyorlar. Ben buna inancımdan dolayı laikliği çıkartmaya yelteneceklerini dahi düşünmüyorum anayasadan ama şimdi bu
Niçin bu tarz açıklamalar yapılıyor peki? Bu tarz söylemler?
ya bilmiyorum, belki gündemi rahatlatmak için, belki bu ekonominin zor olduğu şeyleri başka yönlere çevirmek için ya da biz bir şeyler yapıyoruz imajı vermek için bilmiyorum ama yani kendileriyle de çelişiyorlar şu anda Boğaziçi'ndeki şey olaylar çerçevesinde. Ben de bir genç olarak şu anda 12. sınıf öğrencisiyim ben. Evden çalışıyorum online eğitimden.
Yani girmek istediğim üniversitede, tek üniversitede Boğaziçi Üniversitesi. Şu anda orada bunların olmasından dolayı da üzüntü duyuyorum. O reformlar dedikten sonra bu tarz kendileriyle
Peki genel olarak oradaki öğrenciler için terör örgütü üyeliği, bu tarz işte terör örgütü üyeliği ve işte rektörün odasını basmaya çalışan öğrenciler ve hepsi işte din düşmanı, Allah kitap düşmanı insanlar deniyor. Takip ediyor musun? Ne düşünüyorsun bu konuda?
takip ediyorum. Şimdi o kampüsün içerisinde yüzlerce akademisyen var. Yüzlerce akademisyen her gün sırtını dönüyor. O akademisyenler de mi terörist? Onları destekleyen, o sabah akşam çalışıp oraya kazanan öğrenciler de mi terörist?
Dini kendi menfaatleri için kullanan gruplar olduğu müddetçe laikliğin kalması iyidir. Anladın mı?
Bu çok yapıldığı için mi laiklik Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasasında değişilmez madde?
Ya getirdi.
Çok dini kullanıldığı için mi laiklik var?
Dini kullanmasından ziyade değil. Zaten bak Türkiye'de bizim devrimlerin hiçbirisi milli değil. Anladın mı? İsviçre kanunları, Fransız kanunları hiç yerli ve milli bir devrimimiz olmadı. Anladın mı? Bu memlekette şapka yüzünden asılan insanlar oldu.
Kim mesela şapka yüzünden asıldı?
İskilipli Atıf Hoca.
Bu bir yalan. Onu ben bilgi vereyim.
Yok yok.
Hayır, daha geçenlerde gündem oldu.
Bakın ben.
Az önce de konuştuk. Şimdi şunu söyleyeyim. Beyefendi de söyledi hatta. Ya ben sizi bilgilendirmek için söylüyorum.
Evet.
İskilipli Atıf Hoca Türkiye'de şu anda tarih profesörlerinin, tarih eğitimi verenlerin birçok. Bu arada yanlış tarihçilerden bahsetmiyorum.
Evet.
Siz kimden bu kaynağı aldığınız hiçbir fikrim yok.
Evet.
Ama Türkiye'de devlet tarafından eğitilen tarihçilerin çoğu İskilipli Atıf'ın Kuvayi Milliye düşmanı, Kurtuluş Savaşı mücadele verenlerin karşısında olup bir dakika İngiliz Muhripleri Cemiyeti'ne bağlı olduğunu herkes bilir ve şapka kanununa karşı geldiği için değil, hainliğinden ötürü asılmıştır.
Evet.
Ve o dönemdeki bir sürü bu şeyhler, tarikat liderleri asılan var ya, Şeyh Said gibi mesela.
Evet.
Onların hepsi dini yaklaşımlarından ötürü değil, İngilizlerle başkalarıyla iş tuttukları için asılmıştır.
Canım şimdi
Hainlik ve ihanet ettikleri için asılmıştır.
bir saniye, bir saniye.
Bu bir gerçektir. Bunu yadsıyamayız.
İskilipli Atıf, bakın İskilipli Atıf Hoca daha şapka devrimi gelmeden bir fetva vermiş şapkalarla ilgili.
Abi kitap yazıldı. Onu biliyoruz.
Evet.
Ben de biliyorum. Ama dediğim gibi mesele asılma sebebi bu değil.
Tabii yani şimdi bugün söylediğin 15.
Onu söylemeye çalışıyorum.
O bakın bakın Türkiye'deki tarihi, Türkiye'deki resmi tarihi Yahudiler yazdı.
Kendisi ihanetinden dolayı asılmıştır. Bunu öğrenin lütfen.
Bunu kabul edin.